Ben şahsen az gördüm. Az ve özüz gerçi de. Ee, dolayısıyla biraz erteleyelim dedi. Sayın Başkanlar da aynı görüşe vardılar. Efendim ben e, öncelikle ilk sözü KASYÖDER Başkanımız Uğur Apça'ya veriyorum. Buyurun Sayın Uğur Apça, söz sizin. Oturduğunuz yerden konuşabilirsiniz.
Neyse fark etmez. Sayın Kastamonu sevdalı arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz, yetiştirdiğimiz değerleri tanıyalım etkinliğini yapıyoruz. Biliyorsunuz tarih boyunca hep övündüğümüz Sinop'tan Üsküdar'a kadar hükmetmiş bir ilin evlatları olarak bugün onların torunlarının bu ülkenin bilimine, kültürüne, tarihine etki ettiği düşüncesindeyiz. Ve bu değerleri biz de birbirimizle tanıyalım, tanıtalım, bilim adamlarımızı tanıma ve tanıtma şiarıyla yola çıktık ve bugünü düzenledik. Bu düzenlediğimiz günlerle Kastamonu'yu başkentte tanıtma etkinlikleri çerçevesinde biz üzerimize düşen her şeyi yaptığımız konu kanısındayım. Ee, şöyle ki biliyorsunuz yıllardır e, başkentte Kastamonu günlerini yapıyoruz. Bu yılda e, altıncısını gerçekleştireceğiz. on iki on altı iki bin on e, Mart ayında Atatürk Kültür Merkezi'ndeki etkinliklerimizde Kastamonu'yu yapacağız. Biz Kastamonulu olarak yaşadığımız topraklara olan vefa borcumuzu fazlasıyla yerine getirdik. E, artık sıra Kastamonu'nun diyoruz. Özellikle e, benim belirtmek istediğim e, federasyonumuzun da başlattığı her e, ilçeyi tanıtma günleri çerçevesinde dün ilkini İnebolu ile başlattık. Bundan sonra da e, size çeşitli duyurularla diğer ilçelere e, geleceğiz. E, bizim amacımız e, Kastamonu'yu tanıtırken buradaki Kastamonuluları da birbirine tanıtmak, dayanışma ve yardımlaşmayı pekiştirme amacıyla derneğimizin de e, ön plana çıkması, yani federasyonumuzun da e, Ankara'da bir yerinin olması e, dileğimiz var. İnşallah bu toplantıları kendimize ait Kastamonu evinde e, buluşuruz. E, bugün burada e, eserleriyle, E, hatta şöyle ki Kastamonuluları bile Kastamonululara tanıtan e, yapıtlarıyla e, bizim kültürümüze hizmet etmiş, tüm e, Türkiye Cumhuriyetlerde ülkemizin özellikle ilimizi layıkıyla temsil eden değerli kültür elçimiz e, ve kültür adamımız Nail Hoca'yı ağırlamaktan onur duyuyoruz. E, bu e, çerçevede ben tüm katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Efendim, e, çoğunuz biliyorsunuz biz e, yaklaşık iki yıla yakın bir süredir Araçlılar Derneği'nde Saygı ve Vefa Günleri adı altında bir program yapmaktayız. Bu programda da Araç'ın yetiştirdiği değerli kişileri halkımızla buluşturuyoruz. Orada sohbetler yapıyoruz. En son konuklarımızdan birisi Necati Paşa'mızdı. Necati İşçi Paşa'mız ve ondan sonra da Aziz Seven Bey'i konuk ettik. İlk konuklarımızdan birisi orada Nail Tan Beyefendi'ydi. Burada da yine Nail Tan Beyefendi'yi ilk defa seçmiş oluyoruz. Yani bu toplantıda ilk defa Nail Bey'i konuk ediyoruz. Bilahare diğer ünlülerimizle devam edeceğiz. Niçin Nail Bey diyen herhalde pek çıkmaz ama belki Nail Bey'i iyi tanımayanlar olabilir. Ben çok az bir şekilde Nail Tan Bey'den bahsetmek istiyorum. Nail Tan Bey'in yazdığı eserler gerek Ankara'da eserlerle gerek Türkiye'de çok tanınmış bir ağabeyimiz. Aynı zamanda benim şu anda başkanlığını yaptığım İLESAM'ın da e, ilk üyelerinden birisidir. Ve Kastamonu için fedakarca çalışmalar yapmakta, çok sayıda eser üretmektedir. Şu anda sanıyorum Nail Bey biraz e, mütevazı davranacak ve tam söylemeyecek olabilir. Eserlerinin sayısı sekseni aştı bildiğim kadarıyla. Kendisiyle biraz sonra sohbet edeceğiz. Ancak sohbetimize geçmeden önce bugünün önemi hakkında da durmak istiyorum. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un yirmi yedi Aralık ölüm yıl dönümü oluyor. Dün de biz bu nedenle İLASAM olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü salonunda bir panel düzenledik. Ee, Mehmet Akif Ersoy'un ölümü yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı. Efendim bugünün bir başka özelliği de Atatürk'ün Ankara'ya geliş yıl dönümü oluyor. Ve e, sokaklarımızda da bir kısım hareketler var. E, bu şeyle ilgili tabii şenlik havası halinde genellikle kutlanıyor.
Bu böyle bir günde polis koleji öğrencisi iken şampiyon olan Araçlı eski emniyet müdürü Hüsnü Büyükbaş'ı da anmadan geçemeyeceğim. Hüsnü Büyükbaş maalesef genç yaşında, otuz beş otuz üç yaşında hiçbir şekilde alkol, sigara kullanmadığı halde sirozdan kaybettiğimiz ender hemşerilerimizden birisidir. Rahmetle anıyorum efendim. Bugünkü programımızda, bugünkü programımızda sadece Nail Tan Bey'le e, sohbetle kalmayacağız. Biraz da renklendirelim dedik. Uzun zaman T K İ Genel Müdürlüğü'nde özel kalem müdürlüğü yapmış olan bir e, aynı zamanda müzik adamı olan Bekir Kara hemşerimiz, kendisi Hanönülüdür. Herkes hemen hemen tanıyor, tanımayan yok gibidir. Bizi kırmadılar, geldiler. Bağlamasıyla biraz neşe katacaklar. Yine Bekir Karabey'in yakın arkadaşı Mehmet Yeşil Bey de e, bizim e, şeyimiz oluyor, konuğumuz oluyor. Neyzendir Mehmet Yeşil Bey de. Bize biraz sonra e, katkıları olacak. Bu arada Kastamonulu olmamakla beraber gelen, beni yalnız bırakmayan diğer şair dostlarım var. Burhan Karacan Bey, Burhan Karacan Bey, efendim Nevzat Taşkıran Bey gelecek. Kendisi bir askerdir. Ee, Orhan Vergili arkadaşım, şimdi telefonla çıkan emekli bir polis memurudur, iyi bir şair arkadaşımızdır. Onlar da şiirlerden okuyacaklar. Özellikle de seçilen şiirler Nail Tan Bey'in şiirlerinden olacak. Ben şimdilik e, burada sözü kesiyorum. Bir başka arkadaşıma sözü bırakıyorum.
Attık üzerine. Kıydık canım ağaçlarına, çiçeklerine. Çöpten görünmez oldu baharın sıcak yüzü. Topraktan, topraktan özür dileriz. Sonra suları kirlettik. Sandık ki su temizler her türlü pisliği. Sunduk zehirli atıklarını fabrikaların yem niyetine balıklara. Dereler ağıt yaktı. Haliç intihar etti üzüntüsünden. Sulardan, sulardan özür dileriz. Derken, derken temiz havaya takıldı bakışlarımız. Kirli toprak ve suya hiç yakışır mıydı temiz hava? Birden mavi göğümüzü kaplayıverdi öldürücü bulutlar. Zehir solumaya başladı çocuklarımız. Hayvanlarımızda belirdi bin bir çeşit hastalık. Havadan, havadan özür dileriz. Şimdi ayda ayak izleri var mikroplu. Titriyor geceleri ay ışığı. Güzelim çehresi soldukça soluyor. Aydan da, aydan da özür dileriz. Evet.
Şair arkadaşım Burhan Karacan, Nail TAN Üst.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Böyle e, bir günde sizlerle beraber olmak beni gerçekten mutlandırıyor. Ee, geleceğe yönelik umutlarım daha da artıyor. Ee, Nail Hocam gerçekten e, Kastamonu için değer. Biz e, kendisini çok seviyoruz, sayıyoruz. Ayrıca Nail Hocam'a da Nail Hoca olma konusunda e, büyük emeği olan sevgili eşine de buradan çok teşekkür ediyorum.
Alkışlayalım bir.
Her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir kadın olduğunu da biliyoruz. Bu etkinliklere e, yine damgasını vuran İsmail Bey, Araç Derneği'nden daha minimize olan toplantıları yine federasyon çatısı altında yapma konusunda destekleri için de teşekkür ediyorum. Bugünkü azlığımızın konusu e, o bizim eksikliğimizdir diye düşünüyorum. O nedenle özür diliyorum ama yakın zamanda biz bu eksikliğin nedenlerini bulup çıkarıp bundan sonraki etkinliklerde daha aktif ve daha kalabalık olmanın yollarını arayacağız. Ankara'da iki türlü çalışmamız var. Gerçi e, Uğur Apçı arkadaşımız değindi ama birincisi Kastamonu'yu tanıtma, başkente tanıtma, Türkiye'ye tanıtma. İkincisi de burada kendi aramızdaki dayanışmayı ve değerlerimizi ortaya çıkarma yönündendi. Bu kendi aramızdaki dayanışma ve e, değerlerimizi ortaya çıkarma konusunda ilk yıllardaki başarımız daha sonra Kastamonu tanıtmanın arkasında kaldığı için biz biraz o konuda biz öyle öz eleştiri yaptık. Bununla ilgili de çalışmaları Kasyöder'e bıraktık. Kasyöder'deki arkadaşlarımız bununla ilgili gerekli çalışmaları yapacaklar. Yine önümüzdeki günlerde başkanımız da söyledi, Kastamonu'yu tanıtma konusunda bir sıkıntımız yok. Hepiniz çok yakından biliyorsunuz. Bu başkentte Kastamonu günleri gerçekten tutan bir proje ve sadece Trabzon bu konuda başarılı. Bir de biz başarılıyız diye düşünüyorum. Bu seneki etkinliği biraz daha farklı boyutlara taşıyarak hakikaten Kastamonu'yu gerçekten e, tanıtma konusunda üzerimize düşen bu misyonu da yerine getirdiğimize inanıyorum. Bundan sonraki çalışmalarımda e, hem Uğur Apçı arkadaşımıza, İsmail Bey arkadaşımıza e, başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sana ölüyorum, ölüyorum Avrupa Birliği. Aşığım otuz yıldır Allah'ımdan. Seni diliyon Avrupa Birliği. Üç karım, yirmi iki çocuğumla sana geliyon Avrupa Birliği. İşsizlere para seriyormuşsun, teröriste villa veriyormuşsun, Türkleri devamlı yeriyormuşsun. Seni biliyon Avrupa Birliği. Ana dilim Türkçe çok olacakmış, şok olacakmış.
Şok.
Türkiye'de devlet çok olacakmış.
Heh.
Türk lirası hepten yok olacakmış. Sana ölüyon Avrupa Birliği. Kirleteceğim parkını, yolunu, kıracağım ağacını, dalını, iç edeceğim paranı, pulunu. Seni siliyon Avrupa Birliği. Vermem elektriğe, suya para. Az yıkanırım, elim yüzüm yara. Vergiden yana sicilim kapkara. Seni çalıyorsun Avrupa Birliği. Tokmakiyem, kurban olsun koçlarım. Acep buharlaşacak mı borçlarım? Tıka basa doyacak mı açlarım? Sana gülüyorsun Avrupa Birliği. Sana gülüyorsun Avrupa Birliği. Aşık Tokmaki, Aşık Tokmaki, Nail Tan'ın, Nail Tan Üstadımızın halk ozanı tarzında yazdığı şiirlerde kullandığı bir mahlas. Bunu bilmiyordunuz herhalde. Böylece açıklamış oluyorum efendim. Efendim bu kadar ben konuştuktan sonra artık sıra Nail Tan hocama geldi diyorum. Aziz hocam, biz sizin e, özgeçmişinizi de iyi biliyoruz ama bilmeyen e, konuklarımız için kısaca bize özgeçmişten başlayarak bir giriş yaparsanız memnun oluruz.
Değerli hemşehrilerim, ben daima Kastamonlu olmakla gurur duydum. Kastamonlu olduğumu hiçbir zaman gizlemedim. İstanbul'da, Ankara'da doğup da doğan bazı hemşehrilerimizin Kastamonluyum demeyerek, demekten utanarak İstanbulluyum, Ankaralıyım, efendim İzmirliyim dediklerine de şahit olmuş bir insanım. İstiklal Savaşı'nın temellerinin atıldığı ve Kastamonu'nun İstiklal Savaşı'nda çok büyük roller oynadığının bilinci içerisinde yirmi yedi Aralık